Teşekkür ederim. Bugün ne yaşadık? Ee, galiba yaşadığım herhalde bu montajdır. Evet ben rüşvet mi almışım? Biri beni mi göndermiş? Onu ben anlayamadım. Biz onlar gibi değiliz. Öyle bir paralarımız yok kimse bizi göndersin de bunu yapsın da şunu yapsın. Ben onu bilmiyorum. Ben e, 97'den bu yana e, yaşayan bir acı var. Parçalanmış bir kardeş canı var. Hele o e, Lütfü Bey'e bir sorun da onun kardeşi parçalandı mı? çuvalları topladılar mı? Doldurlar mı? Onu bir öğrensin önce. O Meral Hanım'a da şunu söyleyin. Ee, sizin de bir kardeşiniz böyle parçalansaydı, sen toplasaydın e, galiba bunu yapmazdınız. E, şey, meclise giderken başka, e, Şırnak'a giderken başka, Hakkari'ye giderken başka. Eğer orası Kürdistan, burası Kürdistan ise bilmiyorum. Aslında bizim nerede yaşadığımızı da ben bilmiyorum. Bunları hepsini artık unuttum. Ne diyeceğimizi bilmiyoruz. <laughs> e, aramızda geçeni söyleyeyim size. E, benim yıllarca içimde olan bir acıydı. Yani böyle bir haykırmaktı. E, ben kaç gün önce e, duydum Bingöl'e gelecek. Ben de onu bilerek bekleyerek, bugünü bekleyerek, o anı bekleyerek ve arabadan indirip şunu inandım. Emindim ki ben yanına gidip yanına geleceğim bir şey diyeceğim ya da bir dilekçe vereceğim. Buna emindim ki kimse izin vermeyecekti. Ben de ne yaptım? Sesim de gürdü, dedim en iyisi ben de bağırarak bir şeyler söyleyeyim. Ve söyledim de. Çünkü niye? Sen Hakkari'ye giderken farklısın, İstanbul'a giderken farklısın, İzmir'e giderken farklısın, sen terörle kalkıp oturan insanlarsınız, ama bir de utanmadan bizden de o istersiniz. Onu anlamadım. Onu gerçekten de anlamadım. Eğer şerefin namusu, hisseti varsa, özellikle o milletvekili diyen kişi, beni temsil eden sözde varsa, Erkek gibi çıksın desin. E, vallahi ben bu adama hakaret ettim. Ben dön, ben çıkıp bütün Türkiye'den özür dilerim. Eğer erkekse, derli kanıysa, çoluk çocuk sahibiyse, anası, bacısı, kardeşi varsa kolakımda söylediği o çirkin söz benim dilim var mı bilmiyorum. Başkanım söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Yani gerçekten dilim var mı o söz söyleme zaten hani deriz ya biz namus için yaşarız. Belki ben haykırdım. Belki benim yanımda bir tane dengesiz, belki ne bileyim bir hasta, bir adam, bir Psikoloji sorunu olan bir insan bunu takip söylerdi ama o söz söylenmez. Hani deriz ya namus için yaşıyoruz. O sözü bana diyemezdi yani. Ama ne yapayım çünkü ben tektim, hiçbir şey yapamadım. Birisi ağa çekti ama polislere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Büngöl Emni Emniyeti'ne çok teşekkür ediyorum. Niye? Dediler ki biz seni buradan çekelim, belli olmaz aralarında seni alırlar. Yani bir şey yaparlar, beni çekti götürdüler. Peki benim arkamda kimseler vardı sen niye tek başıma gittim kahvede oturdum sonra tekrar geldim arıyorum bu adam kimdir? Ve kendi ayağımla emniyete gidip şikayette bulundum. Kendi ayağımla gittim şikayette bulundum. Şimdi de gittim fotoğrafını tespit ettim. O an tanıdım. Ama dedim ki her şey net olsun. Çünkü kameralar var burası, burası öyle dal başı bir yer değil dedim. Ben gidim dedim her şey tespit olsun. Evet gerçekten bana hakaret küfürler eden aynı o şahıs Altan da bana tekme vurdu. Ayak dizlerinde ayakkabı bana vurdu, hala yarısı var. Vardır yani. Bunları çektim, hepsi rapordadır. Ve bana bu hakarete eden şahıs, bir de utanmadan, ıslanmadan gidip televizyonda diyor ki bunlar yalandır. Senin gibi bir insan olsa ne yazar, olmasa ne yazar? Sen hangi yüzle insanları karşısına çıkıp da o isteyeceğim ve senin başkanın hangi yüzle bu teröre destek vererek o isteyecek, onu da bilmiyorum. Hepinizi Allah'a bırakıyorum ama sonuna kadar, hani bir şey vardı, bir dakika. Hani diyorlar ya, biz Türk adaletine güvenmiyorduk. Belki güvenmiyorlarsa ben Türk adaletine güveniyorum işte. Ben alt tabanda bir vatandaşım, siz ise en üstte şeysiniz, milletvekilisiniz, bakansınız. Ama ben en alt tabanda bir vatandaşım. Ben yanımda tek bir kişi alabiliyorum. Ben Bingöz Şehit ve de Dernek ailesinin yanında onların onlara sırtımı dayanıyorum. Başka kimsem yok zaten benim. Benim hiç kimsem yok. Bir üstte Allah'ım var. Peki burada bir tepki verdiniz. ilk verdiğiniz tepkide şöyle bir ifade kullandınız. Dediniz ki e, bu kadına inanmayın. Bu kadın e, benim şikayetçi olduğu hakkında ben ceza... Olmuştur edeyim. evet olmuştur. ceza da yemişim. Olmuş. Bunu da anlatabilir misiniz? ne anlatmama gerek yok ki olmuşsa ne eğer ne şaratın kesti parmak acımaz. Evet ben bir tepkime diyeceğim de verdim. Ben cezamı da aldım. Onu da aldım. Teşekkür ederim. Eğer bir genel başkan kalkıp da bir vatandaşa her gün her biri bir avukatı bir vatandaşa mahkeme açıp da kazanıyorsa yazıklar olsun sonra. İki biri, bir, şey daha söyleyeyim. Sen hiç bir yere giderken yargılanmadan, sorgulanmadan nasıl bir davadır bu? Ben bin gönle oturuyorum. Benim mahkemem İstanbul Çağlayan'da olmuş. Benim hiçbir şeyde haberim yok. Suçluysam Suçluysam tekrar görmemişim. Nerede bana bir tanesini göstersinler. O geçmiş olabilir. Şey şey sonra neler yaşadın diye anlatabilirim. Neler yaşadım? Yaşadım mı? Daha ne yaşayayım yani? yani, yani daha bir yani. şey var mı bundan başka? Olayın bizim yaşadın mı? Yani daha nasıl, ne, ne yaşadım yani? Daha ne, ne, yaşayayım yani? Ben kardeşim şu an benim gözümde sanki aynı sahnesini yaşıyorum. Başka bir şey yaşamadım. Ben yaşadım olur zaten. Suç duyurusunda yani bulundum. Bulundum. Suç duyurusunda kendi ayağımla gittim. Suç duyurusunda bulundum. Biraz önce de gittim. Aynı kameralı, medyalı hepsinde tespit ettim. Ne Siirt, ne Bingöl, ne de Türkiye'nin herhangi başka bir yeri Kürdistan diye bir bölge ülkemizde yoktur. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde Kürdistan diye bir yer de yoktur. Arkadaşımız bunu ifade etmiş. Lütfü Türkkan özlü kabahatinden büyük bu arkadaşımıza ağza alınmayacak küfründen dolayı öncelikle Türkiye'deki bütün şehit ailelerimizden, gazilerimizden ve Bingöl halkından özür dilemelidir. Bu küfür sadece bugün burada bu kardeşimiz nezdinde yapılmamıştır. Türkiye'deki bütün şehit ailelerimize, gazilerimize ve bütün Bingöl halkına yapılmıştır. Biz kardeşimizin yanındayız ve haklarını da sonuna kadar savunacağız. Pazartesi Allah'ın izniyle biz dernek olarak, değerli kardeşimizle beraber biz lütfi Türkan hakkında suç bulacağız.